Merhaba arkadaşlar, şimdi sizlere e, WhatsApp uygulamasını tabletlerde nasıl çalıştırabileceğimizi göstereceğim. İlk önce size şunu göstermek istiyorum. E, Google Play Store'a girdiğimizde WhatsApp uygulamasını tarattırdığımızda karşımıza şöyle bir yazı gelmekte. Cihazınız bu sürümle uyumlu değil. Peki ben bunu nasıl tabletime yükleyebilirim ve kullanabilir hale getirebilirim? Ee, tek yapmanız gereken tabletinize ilk önce Chrome tarayıcısını indirmek. Chrome tarayıcısının içerisinden şöyle yeni sekmeyle de gösterelim. Google'a WhatsApp for Android yazdığımızda ilk karşımıza çıkan siteye girip buradan Download Now dediğimizde e, karşımıza bir uyarı geliyor. Bu tür dosyalar cihazınıza zarar verebilir. Bunu kabul edin ve WhatsApp uygulamamızı A P K dosyası halinde indirmeye başlayacaktır. E, videomuzu burada durduruyorum. E, uygulamayı indirdiğinde devam edeceğim. Cihazımız uygulamayı indirdi ve e, dosyalarımdan indirilen bölümüne giriyorum. Buradan WhatsApp A P K'yı görebiliyorsunuz. Bu uygulamamızı yüklüyoruz. Kaydet diyelim. Masaüstümüze geliyoruz ve WhatsApp uygulamamız tabletimizde. Telefonda nasıl açıyorsak tablette de aynı şekilde. Ama şöyle bir farklılık var. Onayla ve devam et dediğimizde karşımıza bir e, uyarı geliyor. Bu uyarıya ok diyoruz ve yine de e, telefonumuzdaki gibi telefon numaramızı girebileceğimiz bir numaratör geliyor. Buradan telefon numaranızı girdiğinizde otomatik Ve altı haneli bir kod geliyor telefonunuza. Bu kodu tablete girdiğinizde ise WhatsApp'ı aktif bir şekilde kullanmaya başlayacaksınız. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Herkese iyi seyirler.